Selena, Selena.
Wow! Ohohoho! Kimleri görüyorum? Evet. Oturun bakalım. Otur. Evet. Bütün sınıf burada. Gözde öğrencilerim. Evet. Evet. Allah'ın beyaz suratı. Lan Maviş, hiç mi domates yemedin lan tatilde? Hala bembeyaz lan suratı. Sanki tabuttan çıkıp okula geliyor. Bazı şeyler hiç değişmiyor. Bazı insanlar değişemiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Evet. Hayattan bir enstantane ile iki bin sekiz iki bin dokuz ya da iki bin dokuz iki bin on. Bunların ikisini de arada sırada karıştırıyorum. Evet, sezonu hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Günaydın. Sağ olun. Ayağa kalk söyle! Oturduğun yerden hocayla samimi oluyorsun. Ayağa kalkıp söyle bunları. Hiç mi edep adab almadın? Evet, başım üstüne oturun. Güzel, evet. Ee, anladım bakalım. Nasıl? Gel gel, şu sandalyeyi alsana şuradan. Gel şu, koy şuraya. Bu sene size yakın olmaya karar verdim. Evet. Koy oraya, geç yerine şimdi. Ya bunu biraz düzeltip koy oraya. Gel buraya düzelt. Hocan oturacak buraya. Hocan oturacak. Sil bakayım güzelce. Sil. Geç şimdi yerine otur. Hiç değişmiyor bazı şeyler ya. Evet. Evet yavrularım. Nasıl geçti tatiliniz? Sen söyle bakayım. Güzel. Ben de ayıptır söylemesi tatilde kaplıcanlardaydım. Bir çamur, bir çamur. Böyle baktığın zaman dipten taşları sayıyorsun. E, saymak ve <laughs> matematik benim ilgi alanım olunca gerisini siz düşünün. Bir komiklikler, bir gülüşlükler. Böyle ağrıdı karnım artık gülmekten ya. <laughs> Ben kayısı yedim ondandır diyorum, yanımdaki kadın şey dedi. Yok çok güldünüz ondandır deyince ben de ampul yandı tabii. <laughs> He, kara gözünden ayrı Hacivat misali, o kaplıcan senin, bu çamur benim. Dolaş babam dolaş, dolaş babam dolaş ve işte buradayız. Şimdi bana soracaksınız, diyeceksiniz ki yahu Alamet Hoca, bu elinizdeki leğenin içinde ne var diyeceksiniz. Deyin bakayım.
Alamet hocam, bu leğenin içinde ne var?
Salabaş mı oldun sen? Salabaş mı oldun tatilde sen kafanı sallıyorsun? He? Niye kafanı sallıyorsun? Salabaş mısın? Hiç söylediğin anlaşılmıyor. Sen hocana karşı konuşuyorsun ya. Böyle mi konuşulur? Hocanla konuşuyorsun. Adam gibi söyle. Düzgün söyle. Bir daha söyle.
Alamet hocam, bu leğenin içinde ne var?
Hiçbir şey beceremiyorsun. Boş hiç değişmiyor ya. Değişmiyor. Kapa kakanı. Daha beter benim sinirimi bozuyorsun ya. Asabiyetimi bozdun benim. Sabah sabah ilk ders ya. Püh. Ya çok tedirginsin ya. Çok tedirgin. Söyle kızım.
Hocam bu leğenin içinde ne var?
Duydun mu lan? Tabii hop. Hadi bakalım getir. Gitar. Kızına adap veren biraz.
Sinirimi bozdum yerim. Bir daha söyle yavrum, ne diyor?
Hocam bu leğenin içinde ne var?
Evet, evet. Bu leğenin içinde acaba ne var? Alamet Hoca bütün yaz boyunca bizim için ne düşündü acaba? Evet. Bu leğenin içinde Leyla ve Selin gibi tatil yapamayan fakir öğrenciler düşünerek özel olarak kaplıcanlardan getirttiğim bir leğen çamur var. Oh! Evet. Ben bu iki kızı düşünen tek insanım. Tatil yapamamış, itilmiş iki tane duran bu iki kızı Alamet hocaları düşünüyor maalesef. Evet yavrularım, evet. Gel kızım. Ya da gelme, ben geleyim sana doğru. Gel yavrum gel, bak en güzel çamurum gel. Oh oh oh. Gel bakayım gel. Oh oh oh. Allah ağzına lay. Gel heh, güzel. Gel kızım gel yavrum. Gel, aa, sana da var. Sana da var. Sana bitti mi? Dur bakayım şunu şuraya süreyim önce. Gel yavrum gel. Oh. Oh oh. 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 Bak ne güzel. Vallahi müthiş bir çamur banyosu. Sen de mi canı çekti? Aa tabii tabii gel buraya yavrum. Gel. Gel domates yemiyorsun. Senin de canı çekmişti. He? Güzel mi? Güzel. Ha. Oh oh. Vallahi apaçı gibi oldunuz ha. <laughs> Dur dur şu da elim şey oldu. Evet. iki bin sekiz iki bin dokuz dönemi hepinize hayırlı uğurlu olsun çocuklar. Evet. Çamur banyonuzda ben.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.